Murat Çetin. Aday adaylarının Malatyalı seçmende karşılığı yok. Malum olduğu üzere ülkemiz çok büyük bir deprem fırtınası yaşıyor. Büyük bir yıkım ve büyük bir acı bıraktı gerisinde. On binlerce insanımızı verdik toprağa. Bir o kadarı da belki de ömür boyu engelli kaldı. Bir o kadarı canlıysa da cenaze gibi ayakta duruyor. Her birimizin ayrı acısı, her birimizin ayrı yarası kaldı depremler sonrası. Dün sabahsa deprem bölgesindeki sel afetine gözlerimizi açtık. Müthiş bir yağmur ve ardından gelen seller iki ilimizden 19 kişiyi alıp götürdü. Yine yüzlerce insanımız yara aldı. Kimisi fiziken, kimisi ise ruhen ağır yaralı. İnsanların acısı üzerinden siyaset devşirmeye çalıştılar. İnsanımız bu kadar çok afette mücadele ederken ülkemizin gündemi bir anda değişti. Sanki depremler olmamış, on binler ölmemiş, yüz binler yaralanmamış gibi bir anda siyaseti konuşur, siyaseti yaşar oldu bütün memleket. Binaların enkazı önünde insanlar kaybettikleri bedenleri ararken önce yardım kuruluşlarına saldırıldı. Ardından da devletin büyük büyük kurumları töhmet altında bırakılmaya çalışıldı. O da yetmedi, enkaz başında siyasetçiler müşteri avına çıktı. Sanki ölenler birkaç ağaç gibi, birkaç çiçek gibi, birkaç böcek gibi anılır oldu. Lütfen bu benzetmem orada yitirdiğimiz canları yok saymak gibi görülmesin. Densizliklerin densizliğini anlatabilmek için teşbihten ötesi değil benimkisi. Bütün bunları yazarken yine gözüm ajanslarda, yine ne var afet bölgesinde diyor ve araştırmaya devam ediyorum. Ülkem abad olacak mı? Kendimi bu siyaset denilen ortamdan bir türlü soyutlayamıyor, tekrar bakıyorum. Kim, kiminle, nerede? Kim kimin kolunda, kim hangi siyasinin yanında, kim hangi siyasinin arkasında saf tutuyor? Merak ediyor ve soruyorum. Afetin bile erteletemediği seçimlerden ne sonuç çıkacak? Afetlerle yıkılmayan ülkem seçimle yıkılacak mı? Yoksa abat mı olacak? Cevapları bulmak için sorgulamalar yapıyor, değerlendirmelerle kendimi rahatlatmaya çalışıyorum. İşte o ruh haliyle afetlerle başladığım yazıma yeni bir yön çizerek siyasete geçiyorum. Olmak ya da olmamak seçimi. Ülkemizin önünde mühim bir seçim var. Bu seçime olmak ya da olmamak gibi anlam yükleyenler olduğu gibi her zamanki gibi sıradan bir seçim diyenler de var.
Şahsi fikrimi soracak olursanız olmak ya da olmamak seçimi derim. Son birkaç senede dünyada gelişen olaylara Türkiye'nin verdiği reaksiyonu görünce ve yine dünyadaki emperyal güçlerin Türkiye üzerine oynamak istediği oyunlara bakınca, seçim sonucu için olmak ya da olmamak seçimi demem gayet normal. Sözlerimden desteklediğim ittifakı az çok anlamış olabilirsiniz. Destekleme sebebimi zaten yukarıda anlatmış oldum. Gerisi faso fiso. Malatya'nın aday adayı profili bir hayli düştü. Neyse, gelelim seçim sonucuyla ilgili değil de seçime girecek adaylarla ilgili görüşlerime. Doğal olarak Malatya özelindeki düşüncelerimi yazacağım. Aday adaylarının müracaatları dün itibariyle bitmesi gerekiyordu. Ancak hem iktidar hem de muhalefet cephesindeki müracaatların yeterli görülmemesi üzerine önümüzdeki hafta çarşamba gününe kadar müracaat süresi uzatıldı. Ayrıca partiler mevcut milletvekillerinin de aday adayı olarak müracaat edebileceğini göz önünde bulundurdu. Zaten mevcut aday adaylarına baktığımızda ciddi, elle tutulur, vatandaşta karşılığı olan birkaç aday adayından başka isim göremiyoruz. Ayrıca memuriyetten istifa edip aday adayı olmaya cesaret edenler de bir hayli az bu dönemde. Aday adayı olan isimlerin yeterlilikleri sorgulanıyor. Malatya'da gördüğüm kadarıyla Cumhur İttifakı'ndan aday adayı olan kişi tercih edilmese bile esnafsa ticaretini geliştireceğine, memursa amir pozisyonuna çıkacağına inanıyor. Ona göre müracaatını yapıyor. Bir kısmı hariç tabii ki. Millet İttifakı cephesindeki aday adaylarına baktığımızda da durum diğerinden farklı değil. Ülkeyi yönetmek, Malatya'yı kalkındırmak sanki ikinci plandaymış gibi görünüyor. Ayrıca Millet İttifakı'na aday adaylığı için başvuranların sayısı çok çok az. Bunun sebebi olarak da Millet İttifakı'ndaki partilerin fazlalığı ve kuruculardan kendilerine sıra gelmeyeceği düşüncesi diyebiliriz. İnsanlarımız büyük bir yıkım yaşıyor. Özellikle AK Parti'de adayların belirlenmesi sürecinin bir hayli sancılı geçeceğini düşünüyorum. Adayların belirlenmesinde çok zor bir sürece girdik. Eskiden insanlar AK Parti'ye kızsa da seçim zamanı gidip oyunu veriyordu. Bu dönemse insanların canı çok yandı. Yakınlarını, işlerini, evlerini, mallarını ve bütün birikimlerini kaybettiler. Büyük bir yıkımı yaşıyor herkes. İş yerini açsa da iş gücü bulamayan işveren var. Dükkanını açmış, müşteri bulamayan esnaf var mesela. Şehri terk edip giden ve geri dönmesi çok zor görünen insanlar var. Malatya'nın demografik yapısının bozulacağına inanan insanlar var Malatya'da. Bu haldeki Malatya'yı eski haline, hatta ondan da ileri taşıyabileceğine inandığı kişiye oy verecektir Malatyalı. Vizyon ve misyon sahibi adaylar tercih edilmeli.
Bu insanların oyunu almak isteyen, gönülleri yanan bu insanlara bir umut ışığı veren kişileri tercih etmeli siyasi partiler. İnsanların dertlerine derman olabilecek profilde kişiler tercih edilmeli mesela. Hitabeti kuvvetli, ötekileştirmeyen, herkesi kucaklayan, Malatya'nın bir mozaik olduğu bilincindeki, Özal misyonundaki insanlar vatandaşın karşısına çıkarılmalı. İnsanların ev, iş yeri ve ihtiyaçlarını karşılayabilecek vizyona sahip kişilerde karar kılınmalı. Yukarıda saydığım özelliklerde aday çıkaran siyasi parti, Malatya'dan istediği oyun fazlasını alacaktır. Selam ve dua ile. Fi emanillah.